Sümeyye, bu ne yapıyor ablam böyle ya? Sana ne yapıyor? <laughs> Çok mu sevdin sen bunu? Bu böyle gel diyor ama bak sana. <laughs> Gel yapıyor böyle. <laughs> Bir de hangi sos vardı içinde?
Nar ekşisi.
Evet, nar eşkisi var. Biz çok seviyoruz çiğ köfte yemeyi. Sümeyye de lezzetli <laughs> yiyor. Çok güzel değil mi Sümeyye? Afiyet olsun sana. <laughs> Sümeyye, çiğ köftenin içinde neler var abla?
Marul mısır. Havuç.
Marul, mısır, havuç. Bir de ne koydurduk biz içine?
Burger sos.
Evet, burger sos koydurduk. Çok lezzetli. Hızlı mı yeterince? Hı?
Evet.
Ya yoksa birazcık daha sallayayım mı seni?
Hayır.
<laughs> Bu kadar yeter bence.
Yoksa takla attırırsın.
Yoksa Sümeyye düşecek artık.
Biz takla attırırız ona.
Evet. Şimdi ben seni hıp hızlı sallayacağım, tamam mı? Arkana geçeyim. Şöyle seni hıp hızlı sallayayım.
Havaya kadar.
Hadi bakalım hızlanalım birazcık. <laughs> Sümeyye gene boş bir salıncak buldu. Hemen koşarak gitti sallanmaya. Sümeyye sallanmayı çok seviyor.
Sen niye sallamıyorsun?
Ben de şuna mı sallanayım? Ama o küçük.
Beni salla.
Seni mi sallayayım? Tamam, seni sallayayım.